Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.
Siz öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.
Siz öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.
Siz öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.
Günaydın Türkiye, günaydın İzmir sevgili dostlarım. Gene Bora Koçu ve ben Recep Çakılkaya ile birlikte size haftanın önemli olaylarını ve haberlerini sunacağız. Tabii bu arada basılan iki gazetemiz İzmir Türk ve kardeş gazetemiz Yeni Türkiye Gazetesi basıma geçtiler. Şöyle kaldıralım Bora abicim. Herkesler, güzel dostlarımız övünsünler, düşmanlarımız çatlasınlar diyelim. Böylece her iki gazetemiz de bu ayki sayılarını çıkardılar. Ben tabii ki gazeteyi okurken Bora Bey de size kendi gazetesinden manşetleri okuyacak. Bugünkü konumuz manşetlerimiz. Efendim, İzmir gündemine şok açıklamalar düştü. CHP Bornova İlçe Başkanı Ertürk Çapın'dan geldi bunlar ve Ertürk Çapın tekrar ilçe başkanı seçildi. Gene Bornova İlçe Başkanı MHP'nin Turan Otlu katıldılar ve burada Turan Bey çeşitli konuşmalar yaparken gene Turan Bey de ilçe başkanı olarak seçildi.
Tabii bunun yanında Hüseyin Ergen Bey Muharrem Ayı ile ilgili görüşmeler yaptılar. Sayın Aksaçlılar Genel Başkanımız Ahmet Bey ile Ahmet Bey bazı konularda bilgiler aldı. İzmir'in kanayan yarası, şehir hastaneleri abi. Biz şehir hastanelerini işledik.
Evet abi, şehir hastanesi sona geldi.
Ona sonra gelelim.
Sona geldi yani.
Proloterapist ile çözüm odaklı bir program vardı. Fethiye Hanım bu programı işledi. İYİ Parti ittifaka kapılarını kapattı. Tabii bunun yanında köşe yazılarımız var ama biz hemen neyi açıyoruz? Efendim burada en önemli konumuz olan bu şehir hastaneleri, kanayan yara şehir hastaneleri. Abiciğim biz bunları yaptık ve şehir hastanesi bir kısmını işleme açtı. Devreye girdiler.
Evet, herhalde bu ay içerisinde Cumhurbaşkanı'nın katılımıyla bir açılış yapılacaklar.
Resmen açılıyorlar ama bizim aldığımız duyuma göre belli bir kısmı, %70 kısmı açılacak, %30'luk kısmı çalışmaları devam ediyor diye haber aldık.
Teknofest'te. Evet, doğrudur o şey.
Ve güzel bir hastane ama tabii bu hastane açılırken nereler kapanacak? Bir de tabii Aksaçlılar gazetemizi bastık. Bunu da hemen gösteriyorum. Aksaçlılar da kendilerine özel bir gazete bastılar efendim. Efendim şunu soracağım.
Bizim manşette de Aksaçlar kim? Neden kuruldu?
Kardeş gazetemizi biz de aldık değil mi efendim içimize?
Amacı, gayesi, evet. Aksaçlar önemli. Ahmet Başkan'ın gerçekten çok büyük emeği var.
Çalışmaları var. Kendilerine teşekkür ediyoruz bu güzel çalışmalardan dolayı. Efendim şunu soracağım Bora abicim. Neler oldu? Şimdi bu hastane açıldı ama bakın ciddi bir şekilde Tepecik kapanıyor.
Tepecik, Bozyaka tamamen kapanıyor.
SSK Bozyaka kapanıyor.
Tepecik herhalde %60, %70'i kapanıyor.
Şey olacak diye duyduk abi, daha az yatak ama poliklinikler çok olacak diye duyduk.
Zaten poliklinik hizmeti verecekler. Poliklinik hizmetinden esas şehir hastanesinin en büyük sıkıntısı trafik. Yani o yol kaldırabilecek mi? O sıkıntıyı aşabilecekler mi? Çünkü biliyorsunuz mesela Eskişehir'de
Arkadan orman yolu açıyorlar ama şimdi öyle bir plan var.
arkadan da işte üstten de işte bir yol olması lazım. Ama o trafik zaten normalde kaldırmıyor biliyorsunuz Karşıyaka'ya gider.
Cengizhan yolu üzerinden bir açılış var. Oraya gittim ben, hastaneye girdim. Sağ olsunlar isim verdiler, gezdik, dolaştık. Oradan açılan bir yol var abi. Ama o yol yeterli olmayacak.
Mümkün değil ya. Şu anda Karşıyaka yolu kaldırmıyor.
Çok net bir şekilde.
Mesela biliyorsunuz Eskişehir'de de yapıldı şehir hastanesi.
Evet abi.
Büyükerşen şehir hastanesi projesi başladığında metro projesini durdurdu. Güzergahını değiştirdi. Şehir hastanesinin önünden geçirdi metroyu.
Evet.
Yani İzmir'de de yani metronun girmediği şehir hastanesi, metronun girmediği terminal binası.
Çok mantıklı bir hareket oldu.
Yani İzmir'de sadece metrolar ana düzergahta gidiyor. Dolmuş şeyi gibi.
Evet. Aktarmalar yapıyor.
Tabii yani belirli yerlerde yani önemli İzban olmasa havaalanına bile gidilmiyordu.
Evet.
İzban'la bugün gidiyorsun. Yani metronun aslında Ulaşımı kolaylaştırmak için şey yapması lazım.
Çok rahat ettik İzban.
Onunla ilgili asas şu anda mesela biliyorsunuz Maliye Bakanlığı'nın
Şimdi Bora abinin eşi hastaneye gitmiş. Burada bir elimizde barkod var abi.
şey, evet bir şey yapayım. Bizim şey var. Bunundaki amaç ne? Ben geçen de konuşmuştuk, bugün de konuştuk. Maliye Bakanlığı'nın biliyorsunuz tasarruf hizmetleri var.
Genelgesi var.
Evet, tasarrufa gidilecek diye. İnanın hastaneye gidiyorsun 5 tane 6 tane bu barkoddan veriyorlar.
Şöyle gösterelim efendim. Bakın şöyle bir barkod yapıyorlar.
6 tane herkesin aldığı ya 6 tane
Bu barkodu 6 ya da 7 barkod oluyor.
veriyor ve birini kullanıyor.
Ya da 2'yi kullanıyoruz, 3'ü kullanıyoruz.
Gerisi evet, gerisi çöp.
Çöp. Ve buraya harcanan bu özel bir kağıt, özel bir kağıt, özel bir mürekkep.
Ya milyon dolar ya.
Hani tasarruftaydık. Efendim bunu lütfen göz önüne almaya çalışın. Tasarruf mu ediyoruz? Tasarruf ettik diye mi konuşuyoruz? Bu çok önemli. Ciddi bir tasarruf tedbiri alınacaksa hastanın kaç tane işi var? 3 işi var. 3 tane barkod bas abicim.
Evet, sayısı belli. Şey, ha bunu belki birileri yapıyor, birilerine yardım amaçlı yaptırılıyor ama başka yerde başka yardımlar yapılsın.
Evet.
Yani bu para insanların cebinden çıkıyor ve görüyorsunuz bugün hastaneler çıkma noktasında ciddi sıkıntılar, mali sıkıntı içerisinde.
Günah. Aynen abicim.
Tasarrufa buradan başlanması lazım. Biliyorsunuz bugün 1 Eylül Dünya Barış Günü.
Abi barışalım o zaman.
Evet, barışmamız lazım.
Barışalım abi.
Ve diyoruz ki Dünya Barış Günü sözde olmasın, özde olsun yani.
Kavga etmedik ki barışalım. Evet.
Sadece şeyde kalıyor bu ülkemizi.
O zaman Reje'yle de barışalım. Reje senle de barışır.
Evet.
Dünya Barış Günü'ymüş. Efendim Dünya Barış Gününüz yürekten kutlu olsun. Herkes birbirine barışsın. Ölümlü dünya. Her zaman söylediğim bir söz vardır. Bora abi de bilir. Ölüm var. Ölüm. Ne yaparsanız yapın. Ne konuşursanız konuşun. Dininiz, mensubunuz ne olursa olsun ölüm var. Bu en baştakine de en sondakine de değişmiyor. Sırası gelen taslara toplaya gidiyor.
Tabii sırayla değil diyor. Zamanı gelen gidiyor. Hoş bir <laughs> zamanı gelen sırası olsa sırayla <laughs> evet.
Şimdi sırası gelen. Sırası gelen abi. Ha şöyle sırayla. Zaman sırası koymuş Allah.
Tabii zaman sıraya dersen yaşa göre bölme yapar.
Şunu alacaksın, şunu alacaksın, şunu alacaksın, şunu alacaksın.
50 yaşında 49, 48, 47 <laughs> ama bir bakıyorsun 20 yaşındaki gitti.
<laughs> Mesela Azrail Aleyhisselam bir gün bir adama gidiyor, canını alacak. Diyor ki adam, ya diyor benim niye geldin şu anda? Bak diyor ilk sırada sen varsın. Seni almaya geldim. Azrail'e birer bardak bir ikramlar yapıyor. Azrail uyutuyor. Hemen sıranın sonuna yazıyor kendisini. Azrail tekrar kendine geldi. Ya diyor çok üzüldüm. Çok ağladın sen. Ben diyor en sondan başlıyorum.
Sen en son.
Şimdi böyle bir şey olmasın abi.
Evet, bu uyanıklık da şeydi. Şimdi gazete başlıklarından dediniz, az önce de konuya başlarken dediniz ya mesela hoş bir seda bırakmak bu ülkede.
Buyurun. Evet.
Şimdi siyaset hani Hababam sınıfında çoğu insanlar izlemiştir. Okul dediğin dört duvar değil, işte üstü kapalı bir yer değil.
Evet.
Öğrenmek istedikten sonra her yerde öğrenebilirsiniz.
Evet.
Bize göre hizmet de o değil. Çoğu insan siyaset yaparak hizmet etmeyi düşünüyor.
Aynen öyle.
Mesela burada şey var. Aksakallı, aksaçların kuruluş amacı şey. Şimdi Ahmet Başkan gerçekten hizmet ediyor. Bir STK kuruluşuyla yapıyor bunu.
Sayın Bereket.
Yani siyasetin içerisinde olmak değil.
Aynen.
Ve bizim bu gazete haberinde bizi duygulandıran, bizi onurlandıran Sayın Burhan Özfatura'nın haberi var.
Evet efendim.
Şeyle ilgili, çalışmalarıyla ilgili. Bornova'da bir vakıf üzerine bir yer yapacak. Bornova'da güzel bir çalışması var. Ve
Ama Sayın Özfatura hep çalıştı abi.
çalıştı ve bizi en çok duygulandıran sözü siyaseti bıraktığında ben artık siyaseti bıraktım, çocuklarla uğraşacağım.
Evet.
Yani demek ki emekli oldum, kabuğuma çekildim, artık ben hiçbir şeye karışmıyorum demedi.
Demeye gerek yok.
Hizmetse her yerde hizmet. Bugün kendisini çocuklara adamış, otizm çocukları, engelli çocuklarıyla ilgili ciddi çalışmalar var.
Evet.
Vakfı iyi çalışıyor.
Gayet de başarılı abi.
Tabii ses getiriyor ve keşke Burhan Bey gibi çoğu belediye başkanı siyaseti bıraktıktan sonra aynı şekle, aynı hızla çalışsa. Bizde biliyorsun siyaset meslek haline gelmiş. İnsanlar bıraktıktan sonra emeklilik olarak görüyor artık ben şeyde.
Abi öyle bir şey yok zaten. Ne kadar çalışırsak o kadar iyi diyorlar. Şimdi ben bir köşe yazısı yazdım abi. Politika savaşı.
He.
Bununla ilgili başlıklar koydum. Parti çatışmaları, farklı siyasi partiler arasında seçimler veya politik oluşuma sürece rekabet yaşanabilir. Ama kendi partinin içerisinde eğer bir çatışma varsa buna iç rekabet diyoruz. İç rekabete de gerek var mı? Ciddi boyutta kalkıp sandalyeler, şunlar bunlar uçuşurken havalarda. Hele hele şunu hiç unutmayacağım. Siz de şahit oldunuz bu konuşmaya. Balçova'da Sayın Çalkaya'nın ettiği bir kelime.
Balçova'da Çalkaya'nın mı? Şeyde, konakta. Şimdi
Sayın Çalkaya'nın ettiği kelimeyi şiddetle protesto ediyorum. Ve Yüksel Çakmur Beyefendinin bu İzmir'e verdiği büyük çalışmaları gerçekten şükran ve saygıyla anıyorum. Sayın Çalkaya, daha siz dünyada yokken o kişi bedel ödüyordu.
bedel ödüyorum.
Ve Sayın Çalkaya, sizin azarladığınız kişi bir siyasetçi, onurlu, şerefli bir siyasetçi. Lütfen herkes kendi önüne baksın, kendi önünden konuşsun efendim.
Ya şimdi bu süreçte tabii CHP'de taşlar yerine oturmadı. Süreci il başkanı iyi yönetemedi. Çok kongre, mesela bugün MHP kongresi var. Biliyorsunuz CHP milletvekili Şeye bir MHP kongreleriyle ilgili bir eleştiri yaptı.
Evet.
Kısa sürüyor, az sürüyor.
Evet.
2-3 saatlik bir kongreler oluyor. MHP milletvekili ona cevaben konuşma yaptı. Uzun bir konuşma ama biz oradan cımbızla aldığımız bizim kongreler kapılar arkasında hesap sorma değil.
Lütfen alıntı yapalım.
Bizim kongrelerimiz tabii dostluk, barış, kardeşlik içerisinde diye. Kongrelerin uzun sürmesi, kavgalı olması o kongrenin amacını belirlemez. Şimdi İzmir'de bir defa il başkanı, biz geçen programda da tartışırken program çıkışında çoğu arkadaşlara da ben fazla tanımıyoruz CHP il başkanını.
Evet.
CHP il başkanı il başkanı olduğu gün üyeliği gerçekleştirmiş. Üye değil.
Ne kadar komik. Yani herkes kendi önüne baksın efendim.
Şimdi Çalkaya dediğiniz örgüte girdiği tarih belli, geldiği parti belli. Ama bugün Çakmur dediğiniz kişi yıllarca
Hep aynı siyasi görüşte kalmış.
tabii bakanlık yapmış, bakanlık ve partinin zor zamanlarında şimdiki gibi öyle kalkıp da belediyeler arkasına alarak belediyeler şey yaparak siyaset yapmamış.
Belediye başkanlığını, bakanlığını yürütmüş. Evet efendim.
Onun için onların dediği önemli değil. Şimdi bakıyorsunuz CHP il başkanı ticaretle uğraşıyor. Kentsel dönüşüm projesini İzbeton'a verdiler.
Evet.
İzbeton'dan da aldılar,
Evet efendim.
CHP il başkanına verdiler. CHP il başkanı yaptı. İl başkanı olduktan sonra bıraktı.
Aynen.
Kaçıp kurtulduğunu sandı ama oradaki yolsuz, oradaki eksikler yok.
Yer altında mı kalacağını zannetti.
Yani onu bugün AK Parti milletvekili Eyüp Kadir İnan bayağı gündeme getirdi. Ve gerçekten güvenmemiz gereken yerlerde güvensizlik hissettik.
Bu konuyla ilgili bir şey söylemek istiyorum abi. Sayın Ali Karakuş bizim yazımızda şöyle bir yazı yazmış. Demek ki neymiş? Sayın Ali Karakuş'un yazdığını tamamen okuyorum. Çok kısa cümleler halinde. Mevki ve makam taşıyabilen de hakkını veren de anlamlı ve kudretliymiş. Mevki ve makamdan güç alanlar makamı elinden gidince güçsüz ve bir çare kalırmış. Sayısız örnekleri var demiş. Makam ve mevkiler elbise gibidir. Kimine dar gelir, kimisini öldürür, kimisine bol gelir, üstünde güldürür demiş. Evet. Sayın Çalkaya, bu bizi güldürüyor. Lütfen gerçekten bir özür yayınlayalım ve Sayın Yüksel Çakmur'dan bu konuyu affettirecek bir hareketle özür dileyelim. Bulunduğunuz makamlar kıymetini bilen hakkını verin. Makamdan güç almayın, makama güç verin. Güç vermeniz makam size ait değildir. Terk edin. Verdiğiniz sözlere sadık olun. Yola çıktığınız arkadaşlarınız yolda bulduğunuzda değişmeyin. Adam satmayın. Zira hem yolunuzu hem de makamınızı hem de adamlığınızı kaybedersiniz efendim. Başarısız olduğunuzu bile bile makamda kalmak için çabalamayın. Bu sizin karakterinizin sorgulanmasına sebeptir. İdealist insanlar başarısız olduğu makamları terk eder.
Zira ısrar etmek makama ve makamın temsil ettiği kitleye haksızlıktır. Daha ilerisi de ihanettir. Emek veren ve emek vermiş insanlar emeklerini ziya etmeyiniz, yok satmayınız. Unutmayın, rüzgar eken fırtına biçer. Son sözleri şöyle efendim. Herkes bir gün, herkes bir hesap günü vardır. Son pişmanlık fayda etmez demedi demeyin. Sevgilerimle Ali Karakuş. Ali Bey'e teşekkür ediyoruz bu güzel güne de mana katan demeci için.
<laughs> Şimdi komik olan ne? CHP kendi kongrelerini karıştırdığı yetmiyor. Başka kongrelere de dil uzatıyor. Mesela
Lütfen buyurun efendim.
CHP İzmir Milletvekili Yüksel Taşkın MHP kongreleriyle ilgili 2 saat sürdü. Bizimki gecede sürüyor. Sözünü eleştiren Osman Ağaoğlu, kongremizin gece yarısına kadar sürmesinin sebebi senin gibi FETÖ artıklarının CHP'yi ele geçirme çabası olabilir mi? CHP'li delegenin senin gibi birisini hazmedememesi olabilir mi? İşine bak Yüksel Taşkın diye eleştirmiş. Şimdi 2 saat sürüyor, 3 saat siz kendi kongreni yani istiyor ki orada da işte şimdi biz bunda program yapıyoruz.
Hayır abicim yani diğer kongrede sana ne yani?
Diğer kanalı programa <laughs> diğer kanalı biz burada niye eleştirelim?
30 dakika yaparız, 15 dakika yaparız, diğer 60 dakika yapar. Bana ne abi?
Bunu yaptı, onu yaptı. Bizim tek eleştirimiz ne olur? Programların seviyeli olması, İzmir halkını ilgilendiren, İzmir'i tabii ben her zaman diyorum iktidarların çalışma motoru medyadır.
Evet. Bir şeyler vermesi, bir şeyler vermesi.
Yani medya eğer dürterse, medya eğer gündeme getirirse iktidarlar çalışır.
Aynen öyle.
Yoksa ki iktidarlar rahat bırakırsan bir haber yaşarlar.
Evet efendim. Ne gerek?
Çünkü bugün Tunç Soyer İzmir sokaklarında görüyor musunuz? Görmüyorsunuz ama en azından işte 5 dakika o da yeterli değil.
Görüyoruz. İlk başta gördük efendim 5 dakika.
En azından şey olsun, medyayı takip edilirse
Şimdi Sayın Tunç Soyer'i şu sardı. Acaba CHP beni tekrar aday gösterimi korkusu sardı.
pişmanlık.
Valla gösterirse de yanlış yapar kanaatindeyim. Artık Soyer devri kapanmıştır. Biz kalkıp daha önceki belediye başkanımızı arar konuma geldik.
Tabii Aziz Bey'in şeyi vardı.
Değil mi efendim?
Tunç Bey'in en büyük eksiği zaten Ekrem İmamoğlu'yla beraber değişim rüzgarını başlatması oldu.
Bu da onun sonu oldu.
Tabii yani yanlış yerde yanlış kararlar aldı. Zaten almasa da İzmir için yaptığı bir şey de yok. Yani hangi yüzde, hangi beceriyle çıkacak. Bakın Bornova'nın Pınarbaşı'ndan arkadaşlar mesajlar atıyor. Çeşmelerden su akıyor.
Buyurun.
Su yerine çamur akıyor. Şimdi su faturasını gösterelim. Geçen bak
Gönderiyorsunuz ama.
köyün birinde yemin ediyorum 300 lira su faturası geldi, 1500 lira atık su bedeli geldi diyor. Metrekareye nasıl ediyorlar onu araştırmamız lazım. Yani yoksa bakın burada gelen faturayı göstereyim, inanın şok olursunuz ya.
Evet, o faturada gerçekten 300 lira su bedeli, 1500 lira atık su bedeli karşılığı.
Yani denetimi kim yapıyor, nasıl yapıyor ya? Kayıp kaçak diyor. Ya kardeşim sen borular...
Abicim kaybı kaçağı ben niye ödeyeceğim? Senin kaybını, senin beceremediğini ben niye ödeyeceğim?
Bak yazmış. Şok diyor. 3 ton suya 422 bin. Bu ne ya? Seyyar okuyuculara at gözlüğüyle mi okuyor bunu? Yani 3 ton suya nasıl ödüyor? Tonunu kaça hesaplıyorlar?
Ama şimdi burada ben sayın şeye suç vermiyorum. Tunç Soyer'e. Tunç Soyer şu anda başka konularla, mevzularla meşgul olduğu için bunu atlamış olabilir her atladığı konu gibi.
Ya şimdi ben şey taraflı şey değil yani Tunç Bey olarak da düşünmüyorum. Yani bunun İZSU Daire Başkanı var, genel sekreterler var, yani demek ki iyi bir ekip de kuramamış yani.
Abi çağıracak, abi çağıracak, kontrol edecek. Yani denetleyeceksin.
Şimdi eğer
Denetleyemediğinden şikayetçi olmayacaksın.
bugün yani İZSU'yla da Tunç Bey ilgileniyorsa, ESHOT'la da o ilgileniyorsa başkanlık yapamaz. Yani bir başkan dediğin iyi bir ekip kurar, kademe kademe hepsi birbirini denetimli.
Sayın abicim, İzmir Türk bir koordinasyonla çalışan bir televizyondur.
Evet.
Bir haber müdürü vardır, reklam müdürü vardır, bir genel yayın müdürü vardır, bir spor müdürü vardır. Ama ben hepsini denetlerim abicim. Ne oluyor? Bugün ne yaptınız? Bugün kim geldi? Kim gitti? Neler oldu?
Ya zaten profesyonellik onu ister. Ama nedir mesela siz buraya bir tane yayın yönetim müdürü koyduysanız sorumlusu o, gidip de alttaki birine hesap soramazsın.
Aynen.
Gel sen ona sorarsın, ona sorarsın.
Müdürleri çağıracaksın abi.
Tabii. Şimdi bu da İZSU Daire Başkanı'nı çağıracak. Veya iktidardaki arkadaşlar, mesela muhalefetteki arkadaşlar meclis toplantıları oluyor. Mecliste kalk yani bu su bedelini neye göre? Deli dumru gibi kesiyor faturayı.
Nasıl alıyoruz?
Kim, neye göre, nasıl ediyor? Bakın köylerde şu anda tarım bitmek üzere. Neden?
Bitti bitiyor.
DSİ Bölge Müdürlüğü kuyu izinlerini kaldırdı. Şimdi bütün şehir yasasında köyler mahalle oldu.
Evet.
Ama mahalle olurken de devlet bunu bildiği için bir yasa çıkarttı. Dedi ki kırsal mahalle statüsüne getirin. Kırsal mahallede köy gibi su faturaları indirimli olsun.
Evet. Düşük olsun.
Ama bunu yapmak için bir ekip lazım, çalışmak lazım.
Evet.
Gidecek mi? Adama mesela Bornova'da konuşuyor. Çiçekli köyün su sıkıntısı. Bakın şimdi Çiçekliköy, Yakaköy, çoğu köyler belediyeye yürümeye başladı.
Evet. Evet.
Faturaların altından kalkamıyorlar. Şimdi belediye ne diyor? Orada diyor kahvaltı salonları var, bilmem şu var, villalar var. Onları da mı bu statü? Hayır diyor. Sokak çalışması yap.
Evet.
Sen bak köylünün oturduğu sokağa, kırsal mahalle statüsüne sok.
Zaten belli.
O bir taraf yine kalsın.
Zaten belli.
Yeter ki çalış. Ondan sonra dönüyor, yani bahane üretiyor. Ekip yok. Ondan sonra dönüyor, yok aracımız yok, yok ekipmanımız yok. Yani bununla vatandaşa ya.
O yok, bu yok.
Ondan sonra ya 6 ay 7 ay sonra belediye seçimleri başlıyor. Bakın eskisi gibi olmayacağını göreceksiniz. Bugün AK Parti eskisi gibi AK Parti değil. Bugün iyi bir il başkanı. Bakın bürokratların çalışmasının en büyük sebebi il başkanının aktif olması.
Evet.
Bugün şehir hastanesi Açılmasında Bilal Saygılı'nın birebir ilgilendiği.
Çok büyük çabası var. Çok büyük çabası var.
Ben kaç defa şehir hastanesi denetlemeye Sağlık İl Müdürlüğü'yle Ankara Bakanlık'la görüştüğünü görüyorum. Çünkü İzmir için olması gerekti.
Bizzat yerine gittiği anları biliyoruz efendim.
Tabii.
Bizzat.
Yani il başkanı böyle olmalı. İl başkanı ekibini kurduğunda ekibini sahaya sürmek zorunda. Ama biz ne gördük yıllarca? İl başkanı kendine il binası, adam ofisini kapatıyor, iş yerini kapatıyor, orayı ofis olarak da kullanıyor.
Oh ne kadar güzel.
Çıkmıyor oradan ilden. Ama bugün Bilal Bey gerçekten iyi bir sinerji yakaladı. Hamza Dağ'la beraber, eğer Hamza Dağ da Büyükşehir'e ismi geçiyor ciddi bir şekilde. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olursa yani eskisi gibi tek kale maç olmaz.
Şimdi iki isim geçiyor abi. Bir tanesi Mahmut Bey geçiyor. Mahmut Özgener.
Mahmut Özgen her dönem geçiyor da bir türlü o da cesaretini koysa.
Bu dönem sanki biraz daha güçlü geçiyor abi.
Yok, geçen yine açıklamasında benim öyle bir düşüncem yok. Ticaret odası esnaflarla ilgilenmem lazım. Yani bu belediye başkanı cesaret işi, o cesaret de
Kimlerle açıklıyor ama sonuç ne oluyor? Bu arada gelen yazıları okumak istiyorum abi.
cesaret.
Günaydın, iyi yayınlar demiş Nurşen Hanım. Bora Başkan, Bornova ve İzmir'in iki güzel sesi bir arada demiş. Gülper Dağ Yılmaz günaydın demiş. Gene Nurşen günaydın demiş. Seray Dinçer Tayuk iyi yayınlar demiş. Seray Hanım teşekkür ederim. Çok güzel yayınlar yapıyorsunuz. Anfisa Zinettin iyi yayınlar diliyorum Recep Bey demiş bize. Gürol Parmaksız muhtar adayımız.
Muhtar adayı.
Gürol Bey muhtar adayımız.
Hayırlı. Hangi mahalle?
Yanılmıyorsam Çamdibi olması lazım. Yok, Çamlık olması lazım.
Çamdibi. Çamlık ha, Çamdibi'nin mahalleleri diyecek.
Buca'nın üstü.
Tamam.
Çamlık mı oluyor?
Çamlıkule mi var? Çamlık.
Tam onu bilmiyorum. Gürol Bey bize nereden aday olduğunuzu yazarsanız bunu tam, çünkü ben de o Ç'leri çok karıştırıyorum. Gürol Parmaksız Bey'e muhtar adaylığında başarılar diliyorum. İzmir Türk TV ailesi olarak senin adaylığında arkandayız. İnşallah seni orada muhtar görmek istiyoruz. Gürol'cum eğer bizi duyuyorsan bize o nereden aday olduğunu yazarsan buradan açıklamak istiyorum. Çünkü geçen kendisi Facebook'ta ciddi bir açıklamada bulundu. Muhtar adayıyım dedi ama ben bu Ç'leri çok karıştırıyorum abi.
Evet.
Çamdibi, Çamlıkule, işte Çamlar Altı, her şey Ç'yle başlıyor.
Çamlık.
Evet, bugün de tabii güzel bir yayın yaptık. 30 dakika yanaştık abi.
Evet.
Bugün neler işleyeceğiz? Başka var mı konumuz elimizde?
Bizim bugün yapacağımız tek şey meclise başladı. Biliyorsunuz Eylül ayı meclise.
Evet.
Onları takip edip
Buca Çamlık Mahallesi muhtar adayı.
Çamlık. Erken açıklamış muhtarım. Hayırlı uğurlu olsun.
Muhtarım erken açıkladın ama Buca Çamlık Mahallesi muhtar adayı Sayın Gürol Parmaksız'ı destekliyoruz. Sizce efendim?
Bizim değil, halkın desteklemesi lazım. Kendine özgüven olduğu için herhalde şimdiyken açıkladı. Hayırlı uğurlu olsun.
Oy vereceksek biz ne yapacağız?
Gerçekten. Değil mi?
Gürol Parmaksız'a oy vereceğiz.
Evet ama karşısındakileri de bilmek lazım şimdi. <laughs> Gelecek.
Şimdi aday kontrolü yapıyor. Bakın ciddi bir siyasi konuşma var burada.
Tabii. Bir de bizim tanıdık, daha iyi yapacağına inandığımız biri olursa, ama Gürol Bey'i tanıdığımız kadarıyla bu işi severek yapıyor.
Evet.
Ve gerçekten medya gücüyle mahallesinin sorunlarını devamlı bu İzmir Türk'te dile getiriyor.
Yansıtabilir.
Yansıtıyor da zaten.
Yeni Türkiye gazetemize yansıtabilir.
Evet.
İzmir Türk gazetemize yansıtabilir. Her ne kadar adaylarda bazı konuda tam evet okeyleşmesek de Bora abimle, ama diyoruz ki hangi aday daha iyiyse, bizim arkadaşımızdan daha iyi bir aday varsa tabii destekleriz, ama şu anda Gürol Bey'den başka bir aday yok.
Bize seçimlerde soruyorlar işte kim kazanır? Biz kimi desteklersek o kazanır diyor. Kimi destekliyorsunuz? Kazananı destekleriz.
Aynen efendim.
Ha, biz öyle fazla taraf. Ama gerçekten
Bunu hak eden bir insan.
Türkiye genelinde muhtarlar haklarını bilmiyor. Muhtarlar o mahallenin mülk amiri gibi çalışmalı.
Aynen efendim.
Ve belediyenin önünde, kapısında bekleyen değil. Belediyenin devamlı onlarla istişarede olacağı bir şey. Muhtarlar masası kuruluyor. Muhtar olmayan arkadaşlar muhtarlar masasında. Yani gerçek bir muhtar veya eski bir muhtar, bilen, mahalleleri bilen, o bölgeyi bilen insanlarla kurulursa belediyelerle ortak çalışarak mahallesine hizmet götürür.
Şimdi Gürol Bey demiş ki başkanımıza da size de teşekkürler demiş bu güzel haber için.
Biz teşekkür ederiz. Özgür.
Evet, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Değerli izleyenlerim, Bora abiyle her pazartesi, her cuma sizlerle birlikte olacağız. Her pazartesi, her cuma eleştireceğiz, övecek yerleri öveceğiz, hayırları evete çevirmeye çalışacağız, evetleri koruyacağız. Bora abi son sözlerini alabilir miyim?
Son sözümüz dediğim gibi programın başında da 1 Eylül Dünya Barış Günü, barış ve kardeşlik içerisinde geçmesini dileriz. Biliyorsunuz 1 ve 7 Eylül Dünya Zabıta Haftası olarak kutlanıyor. O haftada tüm zabıtalarımızın görevde olanlara başarılar dileriz. Zor bir görev, kutsal bir görev zabıtalık gerçekten.
Abi biz de bugün bir gün ilan edelim.
Evet, medya.
Televizyoncular günü diyelim.
Basın günümüz var ya zaten, basın, televizyon, yaşayan gazeteciler,
Basın ayrı abi. Onu ayıralım. Hayır, herkes bir gün ilan ediyor. Biz de ilan edelim abi.
doğruları söyleyenler günü.
Evet, 20 Ekim doğruları söyleyenler günü efendim.
Evet.
Buradan doğru söyleniyor, duyuruluyor. 20 Ekim doğruları söyleyenler günü. Niye 20 Ekim abi?
Onu merak ettim, soracaktım tam şimdi.
Yaş günüm çünkü abi.
Aa tamam.
<laughs> Evet.
Pastalarla kutlarız.
Her şey gönlünüzce olsun. Yüce insanlar, güzel İzmirliler, güzel Türklerim, güzel kardeşlerim, nerede yaşıyorsa, nerede yaşıyorlarsa Türk kardeşlerim, tüm dünya insanlarıma barış, mutluluk ve huzur diliyorum. Bugün yayınımız çok fazla. Bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere efendim.
Siz öksürünce ben çok üzülüyorum.
Lütfen bizi üzmeyin. Bırakabilirsin indirin, sigarayı kolayca bırakın. Sağlığın ve sevdiklerin için bırakabilirsin.